Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı az bulutlu geçecek. Isparta merkezde hava sıcaklığı gündüz on bir, gece bir derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on, gece eksi bir derece. Atabey gündüz on bir, gece iki derece. Eğirdir gündüz on, gece iki derece. Gelendost gündüz dokuz, gece bir derece. Gönen gündüz on iki, gece eksi bir derece. Keçiborlu gündüz on, gece bir derece. Senirkent gündüz on bir, gece üç derece. Sütçüler gündüz on üç, gece iki derece. Şarkikaraağaç gündüz sekiz, gece bir derece. Uluborlu gündüz on bir, gece iki derece. Yalvaç gündüz sekiz, gece bir derece. Yenişarbademli gündüz altı, gece eksi bir derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.